Daha baştan.
Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Bulutlar sana mı ağlıyor anne? Neden gündüzlerin böyle karanlık? İçime hüzünler yağıyor anne. Kaç bayram geçti, öpemedim elini. Sevdiğin çiçekleri getiremedim. Kurudu menekşelerin, büyütemedim anne. Büyütemedim hasretinden gayrı hiçbir sancıyı. Acıyı dindiremedim anne. Ateşi söndüremedim. Bu bayramda gelemedim. Gelemedim anne.
Rastlarsa gözleri yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor be annem.
Bu bayramda gelemedim. Öpemedim elini. Oysa ellerin her şeyimdi. Ekmeğimdi ellerin. Bir bilsen nasıl özledim hüzün rengi gözlerini. Seni özledim anne. Sesini, nefesini. Sabahları reçel sürmeni ekmeğime. Çayımı demlemeni. Üşüdün mü, hasta mısın demeni özledim anne. Pencerede beklemeni. Coşku dolu bir bayram sabahı gülerek kapıyı açmanı. Sarıp sarmalamanı özledim anne. Kızmalarını, ardından bağışlayan yanlarını. Affetmeni özledim anne. Affet beni. Bu bayramda gelemedim. Anne, beni affet. Bu bayramda gelemedim.
Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Şimdi senden çok uzaklardayım. Gözyaşlarım sönmüyor. Söndürmüyor hasretin. Yanmaktayım anne. Kanamaktayım. Dört yanım karanlık, dört yanım duvar. Sonradan kormuş ayrılık. Yeni yeni anlıyorum anne. Anne, bu bayramda gelemedim. Çok uzaklardayım. Bu bayramda gelemedim, öpemedim elini. Yüzüne yüzümü süremedim. Ciğerler dolusu kokunu içime çekemedim. Sensizlik türküsü dolandı dilime. Söyleyemedim anne. Söyleyemedim. Anam, anam, anam diyemedim. Ah be anne, ah! Öyle özledim ki. Öyle özledim ki. Sizler burnumun direğisiniz, bilemezsiniz. Bilemezsin anne, göremezsin. Anasızlık en büyük yalnızlıkmış. Soğuk duvarlar ardında ağlamalarım var anne. Sen benim ağlamalarımsın, dert ortağımsın. Yanımda olmasan da bitmeyen bir hasret, dinmeyen bir sızısın içimde. Bilsen nasıl özledim. Hasta yatağımda sıcak torbanı özledim anne. Başucumda ilaç olmanı, ateşime bakmanı, battaniyelere sarmanı, her şey bir tarafa, dualarını özledim anne, dualarını. Sen anasın, sen ağlarsın, beni en çok sen anlarsın. Hakkını helal et. Bu bayramda gelemedim annem, bu bayramda gelemedim.